Ordu Büyükşehir Avcılar ve Atıcılar İhtisas Kulübü Derneği kuduz ve benzeri hayvan hastalıklarının önüne geçmek hedefiyle il genelinde bir kampanya başlattı. Gıda Tarım ve Hayvancılık Müdürlüğü işbirliğiyle hazırlanan kampanya dahilinde Ordu'da aşı yapılması gereken köpekler tespit edilerek eksik aşıları yapılıyor. Kulübün düzenlediği bir etkinlikle birçok hayvansever Ordu'da buluşarak hayvanların aşılarını yaptırdı. Ordu Avcılar ve Atıcılar İhtisas Kulübü Derneği Başkanı Serhat Çelebioğlu yaptığı açıklamada kampanya detaylarını anlatarak avcıların üzerine düşen görevi yaptıklarını belirtti.
Yaban hayatının içerisinde avlanan kişiler olarak bu konuda en tedbirli olması gereken grupta biziz aslında. Dolayısıyla bunun farkındalığını oluşturmak adına birlikte yaptığımız bu güzel organizasyonda bütün av köpeklerimizi dernek olarak, derneğimiz olarak aşılandırma kararı aldık. E, noksan olan, günü geçmiş olan, aşı tarihleri geçmiş olan arkadaşların tamamıyla irtibata geçip e, derneğimizde toplanarak müdürümün de desteğiyle bu kampanyayı İnşallah bugün ve bundan sonrasında da sürekli olarak taşımak niyetindeyiz.
Hayvansal hastalıkların bulaşıcı olabileceği gerçeğine dikkat çeken Ordu Gıda Tarım ve Hayvancılık İl Müdürü Musa Sağlam yaptığı açıklamada aşının önemine değindi.
Şu anda düzenlediğimiz e, ev ve sokak e, kedi ve köpeklerinde de e, kuduz hayvanı, hayvanlarına karşı, kuduz aşı, e, hastalığına karşı e, aşılama olayı da özellikle e, bizler için çok önemli, öncelikli olan e, bir konu. E, dolayısıyla e, bu hayvanların e, öldürücü olan e, viral hastalık e, niteliği taşıyan e, e, kuduz hastalığına karşı e, aşılanması e, oldukça önemli.
Sağlam kampanya ortakları olarak üç Mart iki Mayıs tarihleri arasında düzenlenecek etkinliklerle iki bin on dört yılı içinde altı bin hayvanın aşısını gerçekleştirmek istediklerini söyledi.
E, İnşallah e, iki bin on dört yılı içerisinde bizim hedefimiz altı bin dolayında hayvanın e, aşılanması, kedi köpeğin e, aşılanması. E, bu aşılama e, üç Mart itibarıyla e, başladı. iki Mayıs'ta e, son bulacak.